Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Smooth Love Potion yani S L P Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. S L P Coin'de güncel fiyat sıfır nokta sıfır dört yüz kırk üç seviyesinde seyrediyor arkadaşlar ve dört yüz kırk bir seviyesinde bir direnç bulunuyordu. Ee, dünkü kapanış tam direnç seviyesinde gerçekleşti arkadaşlar ve gün itibariyle de direnç seviyesi üzerinde bir seyir sürdürüyor Smooth Love Potion. Ee, gün içerisinde gidebileceği seviye üst Bollinger bandıdır. Burası da sıfır nokta sıfır dört yüz altmış seviyesinde arkadaşlar oluşabilecek bir yükselişin, e, üst Bollinger bandına kadar gidebileceğini sizlere söyleyebilirim. E, ekstrem bir hacimlenme yaşanırsa <coughs> sıfır nokta sıfır dört yüz seksen yedi seviyesine kadar şu şekilde iğneli bir yükseliş görebiliriz. Ancak bu yükselişleri bizim görebilmemiz için öncelikle direnç bölgesi üzerinde bir tutunum sağlanması gerekiyor. Gün kapanışına daha çok var. Günlük kapanış eğer, e, sıfır nokta sıfır dört yüz kırk bir seviyesi üzerinde gelmez ve altında gelir ise, e, takip edeceğimiz seviye sıfır nokta sıfır dört yüz otuz iki desteği olacak arkadaşlar. Altına bir kırılım gelmesi durumunda orta Bollinger bandımız potansiyel hedeftir. sıfır nokta sıfır dört yüz on dokuz seviyesi, e, ve bu seviyeyi de aşağı yönlü kırar, kırarsa eğer arkadaşlar dört yüz onda bizim bir desteğimiz var. Altına gelebilecek bir kapanış. Şöyle bir, e, trend var arkadaşlar. Trendi atlamadan geçemeyeceğim. Şimdi doğrudan, e, üç yüz elli sekiz desteğine inme ihtimalini, e, ortadan kaldırıyor arkadaşlar bu destek bölgesi. E, bu trend bölgesi diyelim daha doğrusu. Şu şekilde çizelim biz burayı dostlar. E, dört yüz onda, e, geri çekilmenin son bulacağını da söyleyebiliriz kısa vadede. Ancak altına bir kırılım gelir ve kapanış gelirse dostlar aynı şu şekilde olduğu gibi, e, üç yüz elli sekiz seviyesi potansiyel hedef olur. Ancak bu seviyenin sağlamca bir destek bölgesi olduğunu da belirtebilirim sizlere. Çünkü, e, bu seviye burada, şuradaki iğnede, daha sonra buradaki mumda, buradaki iğnede, e, şuradaki kapanışta ve şuradan alınan tepkide, e, gayet güzel bir şekilde çalışmış durumda dostlar. E, bu tekrar dört yüz ona geldiği zaman da çalışma ihtimali taşıyor ve çalışır eğer tepkiyi buradan aldırabilirse arkadaşlar keskin bir sert bir yükseliş görebiliriz biz Smooth Love Potion tarafında. Onun dışında S L P Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.